Sedat Peker'i titreten görüşme. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Birleşik Arap Emirlikleri Başbakan Yardımcısı ve İçişleri Bakanı Saif bin Zayed Al Nahyan ile Roma'da görüştü. 2021 Akdeniz Parlamenter Asamblesi ödül töreni vesilesiyle İtalya'nın başkenti Roma'ya resmi ziyaret gerçekleştiren Soylu ikili temaslarda bulundu. İçişleri Bakanlığı'nın Twitter hesabından yapılan paylaşımda, Bakanımız Sayın Süleyman Soylu, Birleşik Arap Emirlikleri Başbakan Yardımcısı ve İçişleri Bakanı Kork. Sayın Saif bin Zayed Al Nahyan ile bir araya geldi İfadesi kullanıldı. Bakan Soylu, sabah da Hırvatistan Başbakan Yardımcısı ve İçişleri Bakanı Davor Bozinovic ile görüşmüştü. Peker BAE'de bulunuyor. Firari suç örgütü lideri Sedat Peker, Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunuyor. Görüşmede Peker'in konuşulup konuşulmadığı bilinmiyor ancak Türkiye ve BAE arasındaki yakın ilişkiler Peker'i korkutuyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.